Ayak varisleri genellikle ciddi fiziki rahatsızlık yapmayan ama yaz aylarında çorap giyilemediği ve bacak varisleri gibi pantolonla kamufle edilemediği için görsel kirlilik yapan bir hastalıktır. Ayak ve bilek varisleri ameliyatla tedavi edilemez. Tamamen ameliyatsız yöntemlerle tedavi edilmelidir. En yaygın kullanılan tedavi yöntemi radyofrekans ve köpük tedavisidir. Radyofrekansla ince varisler, köpükle kalın varisler tedavi edilir. Köpük damarın içine verilir ve damarın tamamen yok olmasını sağlar. Köpük tedavisi bu konuda tecrübeli bir damar cerrahı tarafından yapıldığında sorun yaşanmadan %100 tedavi edilebilir. Bu grup varisler uygun şekilde tedavi edilirse hastalıklı damar sonsuza kadar yok olacağından tedavi edilen damarda varis tekrarlamaz.